Evet, Çevik Yaşam deneyimleriyle yine birlikteyiz ve konuğumuz Ayçagül. Daha önce lise yıllarını konuştuk, üniversite hazırlık kavramını konuştuk, çevik yaşam etkileşimlerini burada konuştuk.
Yine ben.
Bir üniversite öğrencisi olmak, üniversite çevresine adaptasyon ve aynı zamanda genç bir girişimci olmak, girişimciliğe giriş yapıyor olmak.
<chuckles>
Böyle değişik bir aslında bir yılı yeni tamamladın üniversitede ama pek çok şey sığdı bu bir yıla.
Evet.
Ee, önce istersen tercih nasıl yaptın? Hani tercih sınavdan sonra yapılan bir şey artık. Sınav bitmiş oluyor. Tercihle birlikte üniversite hayatı başlıyor gibi. Oradan bir başlayarak ilerleyelim istersen.
Senin döneminde sınavdan önce tercih yapıyordunuz değil mi?
Evet. O zaman daha girmeden sınava körleme bir şekilde tercih yapılıyordu.
<chuckles>
Çok saçma bir şeydi. Mesela şimdi sınava girip çıkıyorsun, ondan sonra yapıyorsun en azından tercih.
Evet. Nispeten ama daha iyi.
E, nasıl bir şeydi? Nasıl yaptın tercihi? Yani çalışmana göre beklediğin şey geldi mi? Daha fazla çalışsaydım gibi bir düşüncen oldu mu?
Mm-mm.
Neler? O tercih sürecini bir anlat bakalım.
Ben başlayayım bence. Ee, çalışmama göre beklediğimden daha düşük bir sonuç geldi. Aşırı fazla düşük değil ama daha düşük bir sonuç geldi. Ama benim dönemimde çok fazla, e, çok fazla kaydı.
Biraz şeyler çok değişti değil mi? İnsanların tercihleri çok değişti.
İnsanların tercihleri çok değişti.
Tıptan kaçtılar, uzaklaştılar, mühendisliklere yönelim çok oldu.
Evet. Sayısalın hepsi tıptan kaçıp mühendisliğe geçince sıralamalar biraz oynadı. Önceki videoda da bahsettiğim gibi ben sürecimde çok odaklıydım. Önceki video dediğim bu arada lise dönemi, üniversite sınavına hazırlık dönemimi konuştuğumuz. Ben üniversite sınavından çıktıktan sonra netlerimi falan hesaplamadım. Yani o bayağı radikal bir şeydi benim için. Hocalarım falan soruyordu çünkü. Ben şeydim, ne olduysa oldu artık yani yaptım. Bir yere gireceğimi biliyorum. Güzel bir şey çıkar. Orada da ya elimden geleni yaptım. Sürecimi gerçekten elimden gelen her şeyi yaptım. Artık bunun sonucunda ne gelirse orada elimden geleni yapıp öyle devam edeceğim diye karar vermiştim.
Burada bir rıza hali, hani Çevik Yaşam'da konuştuğumuz, danışmanlıklarda da çok konuşulan bir rıza hali kavramının önemi ortada gibi değil mi?
Sonucuma bakmadım. Evet.
Hani ne olduysa, olan neyse tamam bu böyle.
Hı hı.
Bunu ben nasıl kabulleniyorum, nasıl ele alıyorum? Yani başımıza ne geldiği değil de onu nasıl yaşadığımız daha kritik.
Evet.
Dolayısıyla sınava giren herkes için de ve her türlü karar, uygulama, çaba, denemede de ne sonuç aldıysan o aldığın sonuçtan çok onu nasıl kabullendiğin önemli gibi sanki.
Ben sonuç gelmeden kabullenmiştim sonuç ne olur, yani bayağı ne olursa olsun kabullenmiştim. Çünkü şeyi biliyordum, ben mezuna kalmayacağım yani gel, e, zaten onuncu sınıfın yazından beri ona çalışıyordum. İki sene çalışmıştım zaten. Beklediğimden çok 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 kötü bir şey gelmiş olsaydı bile artık Hayatımda yeni konulara çalışmaya <laughs> ihtiyacım vardı. O yüzden bir sonraki adıma geçip oradan devam etme kararı aldım. Bu arada mezuna bırakan ve üniversite sınavına bu sene girmiş olan memnun, halinden memnun arkadaşlarım da var gayet ama ben onlardan değildim.
Peki şöyle söyleyelim, yani burada aslında mezuna kalmaya karar vermek ya da karar vermemek de yine o karardan sonraki yaşam diyoruz ya, çok da önemli değil aslında. Yani mezuna kalmaya karar verdiğinde de bir insan onu sahiplenip o yolu doğru yürüdüğü zaman onda da bir sıkıntı olmaz gibi geliyor. Ne dersin?
Evet, şu an üniversitede de pek çok mezuna kalıp üniversiteye girmiş arkadaşım var. Memnunlar mezuna kalmış olduklarından. Tabii herkes için dedik ya, herkesin kendi yaşam yolculuğu yani. Mezuna kalın ya da kalmayın diyemeyiz burada ama bayağı oldukça evet kişisel bir karar, evet.
Bu da büyük bir karar ve kişinin kendisinin vermesi gereken bir karar.
Burada da bayağı tavsiye zehirlidir durumları olabiliyor. Bana geri dönecek olursak, üniversite sınavı sonucundan sonra ben zaten ortaokuldan beri endüstri mühendisliği istiyordum. Sen ve ablamın endüstri mühendisi olması benim seçim kısmımı bayağı kolaylaştırmıştı. Ortaokuldan beri her sene bir sorgulama dönemi yaşıyor olsam da her sorgulayışın sonunda endüstri mühendisliğine geri dönüyordum. Ama şu an işletme mühendisliği okuyorum. O nasıl oldu? Ee, orada da açıkçası tercih dönemimde işletme mühendisliği bölümüyle tanıştım ve bana daha da uygun olduğunu düşündüm. Ama biraz tercih sonucum beni buraya getirdi. Endüstri mühendisliği ve işletme mühendisliği yazmıştım ben.
E ama bu puanla girebileceğin başka endüstri mühendislikleri de vardı. Onların yerine işletmeyi tercih ettin, değil mi?
Tercih sonucum tercih etti.
E ama şeyi düşün mesela Yıldız Endüstri olabiliyordu galiba.
<laughs> İkisini de yazmıştım ben. Yok. Ee, Yıldız Endüstri'yi özellikle yazmamıştım. Makine fakültesinin içinde olduğu için yazmamıştım.
Yani biraz da içerik belirledi aslında, değil mi baktığın zaman? Yani en,
Yani endüstri mühendisliği ve işletme mühendisliği yazdım. Açıkçası tepeden aşağıya doğru sıralamasına göre yazdım. Yani araştırmalar yaptım ama yaptığım araştırmalar tercih sırasına göre yazmamı, yani şöyle geçen seneki yerleştirme sonucu sırasına göre yazmamı değiştirmedi. Biraz da şeye de güvendim yani bendeki rıza haliyle. Yani benden önce bir sürü insan tercih etmiş. Ben bir, bir kişi olarak o kadar toplu insandan farklı bir sıralama yapıp ne kadar daha şey yapabilirim?
e, mesela şimdi şeyi düşünsek, yani bunun bir üstünde İTÜ'yü hedefliyordun aslında.
Evet.
E, diyelim ki İTÜ Endüstri ya da İTÜ işletmeye geçme şansın olsa, şimdi işletme mühendisliğine geçme şansın olsa hangisini tercih edersin?
İşletme mühendisliği. İşletme mühendisliği. O yüzden gelen tercih sonucumdan çok memnunum ki bu benim, yani benim şöyle söyleyeyim.
Yani o, o zaman tercih sırasına göre yazdın ama şu anda bakarsan eğer endüstri işletmenin üstünde olduğu halde İTÜ'ye diyelim ki geçme şansın olursa endüstri mühendisliğine değil işletme mühendisliğine geçmeyi tercih edersin.
İnşallah. Evet.
Neden?
Şöyle söyleyeyim. Benim ortaokuldan beri istiyorum dediğim şey İTÜ Endüstri Mühendisliğiydi. Senin bölümün biliyorsun. Sonrasında işletme mühendisliğiyle tanıştım ve tercih sıramda bu ikisi gelmese bile şu an Bahçeşehir Üniversitesi'nde işletme mühendisliği okuyorum. Oradaki endüstri mühendisliği gelir diye bekliyordum.
O da gelmedi tercih sıralamaları çok değiştiği için işletme mühendisliği geldi ki bir önceki sene bu iki bölüm arasında on bin farkı vardı. Ama öyle oldu. Oraya geçersek neden işletme mühendisliğini daha çok tercih ediyorum? Endüstri mühendisliği üçüncü, dördüncü sınıfta yani bölüm derslerinin alındığı dönemde daha fazla üretime, endüstriye, sanayiye yönelik eğilimi olan bir bölüm. En temel farkları da işletme mühendisliğinden bu. İşletme mühendisliği daha yönetim tarafına odaklanıyor. Bu arada yanlışım varsa beni düzeltebilirsiniz. Daha birinci sınıfı bitirdim. <laughs> Dün son finalimden çıktım yani taze.
Ama gördüğün, yani ders programını falan gördüğün kadarıyla böyle gözüküyor.
Evet evet sürekli bakıyorum ders programına zaten ve konuştuğum şeylerden de. Benim bilgim yanlış değilse bu şekilde. Ee, ve ben de zaten girişimcilik tarafını e, üniversite sınavından çıktığımdan beri girişimcilik tarafında ve Çevik Yaşam'ın girişimciliği tarafında da ilerlediğim için bu taraf bana çok daha uygun. İTÜ'ye geçebiliyorsam ve iki bölüme de endüstri mühendisliğine de işletme mühendisliğine de geçebiliyorsam işletme mühendisliğini tercih ederim yine.
Peki şimdi girişimcilik konusuna tekrar bir döneceğiz ama üniversite ortamına girmek, o üniversiteli olmak, çevreye uyum, adaptasyon gibi konularda çevik yaşam bağlamanın mesela ne gibi faydaları oldu? Orada ortamla ilişkiler konusunda özellikle önemli gibi sanki.
Bana hakikaten istediğim şeylerde biraz ortaklaşabildiğim insanları getirdi. Çünkü istediğim şeylerin ne olduğunu biraz daha, yani pek çok insandan biraz daha farkındaydım diyebilirim sanırım. Çünkü uzun zamandır çevik yaşam vardı benim hayatımda ve çevik yaşamın önemli bir şeyi bence hem çevrimlerle hem e, yaşamı hafta olarak almasıyla keşfi çok güzel sağlıyor. Kendini tanımayı zaten kategoriler, modül, yani sadece kategorilerinin ne olduğunu görmek bile çok şaşırtabiliyor insanı bana göre.
Yani benim için önemli olanın ne olduğunu biliyor olmak.
Ya da bir aydır yapıyorum mesela çevik yaşamı. Benim için bu kadar önemli bir kategoriyi yeni fark ettim. Ya da aslında bu başlığı verdiğim şey aslında şunu da kapsıyormuş. Bunu hiç düşünmemiştim falan gibi. Yani sırf kategorileri belirleme kısmı bile gerçekten bence bireysel olarak çok büyük farkındalık sağlayabilen bir şey. Bu farkındalıklar, bilinçlerle beraber geldiğim için nasıl insanlar aradığımı biraz daha biliyordum. Bilmediğim şeyleri de bulabiliyordum gibi biraz keşif tarafı, yani hata yapmaya izin veren, keşfetmeye izin veren, tadını çıkarmaya izin veren bir yapısı olduğu için Çevik Yaşam'ın. Bana hem girişimim Çevik Yaşam tarafında hem bireysel daha e, özel hayatım tarafında çok faydası olan insanlar tanıdım.
Burada şey daha bilinçli tercihler değil de, yani bilinçli tercihler de tabii ki etkili oluyor ama aslında insanın haftasını ele almasıyla beraber, kategorilerini fark etmesiyle beraber yaydığı titreşimler de farklılaşıyor.
Evet.
Yani hani bilinçli kararları değil de ufak tefek kararları. Mesela bir, birileri bir yere gidiyorken onunla mı gideceğim, bununla mı gideceğim? Ya da ders bitiminde ne yapacağım? Hocayla nasıl konuşuyorum? Derste konumlanma, o derse e, önden hazırlıkla mı gelmişim falan gibi. Aslında böyle bilinçli olmayan, yaşamın içerisinde otomatikleşen kararlardaki farklılıklar da yaşamı düzenliyor sanki, değil mi? Ne dersin?
Gerçekten o şeye katılıyorum. Benim öncelikle be-, benim verdiğim yabancı gibi gözükmemden dolayı üniversitemde de pek çok yabancı öğren-, öğrenci olmasından dolayı çok fazla yabancı arkadaşım olmuştu ilk dönem. İkinci dönem yine, e, online'a geçtiği için çoğu gitti ama o enerji şeyine gerçekten katılıyorum. Yani enerji demeyeyim de çevreye verdiğin hava şeyine.
Ya aslında onlar
Sende olanı belli ediyorsun. Fark etmeden belli ediyorsun.
küçük kararlarla oluyor onlar. Yani hani böyle bir frekans, titreşim yaymak gibi değil de o, o bir mecazı aslında.
Hı hı.
Daha çok böyle gün içerisindeki, okul ortamındaki onlarca küçük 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 kararın çevrede oluşturduğu bilinçaltı etkilerle onlar belirleniyor gibi.
Evet. Ve biraz neye hayır diyeceğini bilmek de bence güzel bir etki oluyor. Hem neye evet diyeceğini hem neye hayır diyeceğini, ne istediğini yani devamında. Yani sonuçta lisede de üniversitede de ge-, genç yaşlar hayatımı kuruyorum.
Peki buradan girişimcilik tarafına doğru gelecek olursak, bir yandan da girişimciliğin içindesin. Yani Çevik Yaşam bağlamı ile ilgili beraber geliştirmeye devam ediyoruz. Orada yapıp ettiklerimiz var. E, bir yandan Çevik Yaşam danışmanlığı tarzında çalışmaların da olmaya başladı.
Evet.
Danışmanlık verdiğin durumlar var. Şöyle bir o girişimcilik tarafını düşünecek olursan, yani üniversite birinci sınıf daha erken değil mi gibi bir soru olsa ne dersin buna?
<laughs> Bir tane etkinliğe katılmıştım girişimcilik. Bir, biri deneyim aktarıyordu. O da öğrenciydi hatta. Kulüp etkinliğiydi. Şey diye sormuştu, ileride girişimci olmak isteyenler <laughs> kim diye sormuştu girişimcilik kulübünde. Yani buradaki ileride lafı bana çok garip gelmişti. Zaten şu an yaptıklarımla oraya gidiyorsam anca olabilirim. Yani şu an oradaysam. Ben şey demiyorum, işletme mühendisi öğrencisiyim demiyorum. Ben işletme mühendisiyim diyorum. Bölüme başladığımdan beri böyle diyorum. Çünkü işletme mühendisi olmak için şu andan itibaren o olmaya başlamam lazım gibi görüyorum. Girişimcilikte de aynı şekilde. Ve benim girişimcilik yolculuğum şeydi. Bu Çevik Yaşam e, yazın, son yaz, benim üniversite sınavından çıktığım yaz olan Çevik Yaşam eğitiminde, yani ben üniversite dönemindeyken, e, üniversite sınavına hazırlanma dönemindeyken yaptığım eğitimlere katılmıyordum.
Kendi önceliklerimden <laughs> dolayı farklıydı biraz daha. Yazın eğitime ben de katılayım demekle başladı. Yani girişimcilik böyle büyük bir karar değildi. İşin içine bir yerden dahil olayım şeklinde başladı. Ve o zaman da girişimcilik istediğimin ve bunun bir girişimciliğe başlangıç olduğunun farkında değildim. Aslında bazı hikayeler de geriye dönüp baktığında yazılıyor yani.
Yani başlangıç diye bir şey yok ya aslında.
Geriye dönüp başlangıç tarihi koyuyorsun.
Mesela hani şey var ya, Osmanlı'nın kuruluş tarihi çok tartışmalıdır. Çünkü kimse devlet falan kuruyor modunda değildi yani.
Evet.
Hani yaşamlarının içinde devam ediyorlardı. Sonra o devlet kurmak haline geldi ve geriye doğru bakıp şu tarihte kurmuş olalım falan diye bir konu belirlemiş oldular.
Evet. <laughs>
Bu burada da biraz öyle bir şey var. Yani girişimci olanlar da büyük olasılıkla ya ileride bir zaman girişimci olayım diye bakmıyor. Yaşam olayları aslında onları girişimci olmaya doğru götürüyor. Bir müddet sonra ha fark ediyorlar ya ben girişimci oluyorum gibi.
Benim için olmuşum, girişimciymişim, şu an yapıyormuşum bunu gibi bir şeydi ve ben genel olarak da bu yaklaşımı koruyorum. Yani büyük girişimci olmak kocaman bir karar değil. O böyle bir adımla başladığın ve sonra fark ettiğin, buradaymışım dediğin bir yol gibi. Yani bir yerde çalışmaya başlıyorsan mülakatına giriyorsun ve bir başlangıç günün oluyor, o gün başlıyorsun. Ama girişimcilik daha hayata daha yakın bir şey bence ve hayat daha böyle oluyor.
E, o şeyde bile bir işe başlıyorken bir başlangıç tarihin var, o gün başlıyorsun da bile öncesinde aylar süren görüşmeler, etkileşimler, karar vermeler vesaire bir dünya konu var.
Oraları bilmiyorum daha.
Yani aslında şey e, burada belirli anlara çok büyük atıfta bulunmamak çok kritik gibi. Mesela mezuniyet, yani işletme mühendisi ne zaman oluyorsun? Yani o diplomayı sana verdiklerinde gökten zembille işletme mühendisi <laughs> kıyafeti inip hani şey mi oluyorsun, o ruh haline mi giriyorsun?
Yok.
Aslında o süreçte sürekli olma hali, keşfetme, yapılandırma hali önemli gibi gözüküyor. Peki o zaman girişimcilik tarafını da bir ölçüde konuşmuş olduk. Orada Çevik Yaşam'ın girişimciliğe etkisi nasıl, hani o, o bağlamı bir kurar mısın?
Ee, aslında girişimcilik dediğim gibi benim için e, hazırlıklı olduğum bir şey değildi. Yani benim tecrübem, en büyük tecrübem üniversite sınavına hazırlanmış olmaktı. En büyük, masaya koyduğum en büyük şeylerden biri o sırada. Ama yani çok fazla bir şey biliyor olarak mı girdim? İşe, bu girişimciliğe hazır olarak mı girdim? Hayır, ama hazırlanmaya başlamam zaten benim girişimciliğimi başlatan şey oldu. Süreç içerisinde şu bir yılda gerçekten yapamadığım, <laughs> pek çok düzeltmem gereken, biraz daha böyle karakter özelliğine kadar giden geliştirme alanlara çıktı. Biraz girişim, girişimci ile çok yakından ilgili oluyor. Gerçekten içinde öğreniyorsun, içinde pişiyorsun. Biraz usta çırak ilişkisi gibi şeyler de oluyor. Şöyle diyeyim, mesela danışmanlık yapmaya başladığımda danışmanlık yapma becerim, becerim demeyeyim de deneyimim yoktu. Ama böyle bir şey başlayınca seninle olan konuşmalarımızda bile, yani biz zaten kendi aramızda danışmanlık senelerdir yapıyorduk ve ben Çevik Yaşam eğitimlerinde falan da pek çok kez senin yaptığın danışmanlıkları da gördüm. Yani orada birebir danışmanlık şeklinde değil tabii ki ama yöntemin aktarımını ve sorulara nasıl cevap verdiğini gözlem kısmında vardı bir şeyler ama gözlem bambaşka bir şeymiş, kendin yapmak bambaşka bir şeymiş. Kendim yapmaya başladığımda benim yaptığım üzerinden senin bana verdiğin tavsiyeler o dört beş yılda edindiğimden bambaşka kapılar açarak bir şeyler öğretmeye başladı. Yani ya içine girince, evet.
Ya anlama kademe kademe değil mi? Böyle yaptığın zaman bir şey çok daha farklı oluyor.
İçine girip yapmaya başlayınca gerçekten böyle başka bir kapı açıldı yani. Ve aslında uzun zamandır onu da, ona da başlamak da istiyordum. O da biraz işte şey kısmı, üniversitedeki küçük kararlar e, ve küçük kararlarından dolayı insanlara verdiğin, farkında olarak ya da olmayarak verdiğin mesajlarla bir arkadaşımla çok güzel denk geldik. Orada burada da izliyorsa selam olsun.
Ya aslında böyle bilinçli bir başlama kararı değil de zaten yaşamı öyle yaşadığın zaman kendiliğinden gelen fırsatlarla bağlantılı olarak ortaya çıktı.
Evet. Bir de bence şey de önemli. Bu benim danışmanlık tarzı şeylere gözlemlemem önceden. Bunlar farkında olarak değildi ama hep ön hazırlıktı. Yani o yüzden aslında bir şeye geriye dönüp başlangıç tarihi koymak da biraz değişik bir şey. Çünkü yaşamın içerisinde öyle keskin sınırlar yok. Tüm yaşamın bir, o ana, her ana seni hazırlayan, getiren şeylerle dolu oluyor. O yüzden büyük kararlar değil, küçük her günlük şeyler önemli.
Şey de tabii çok avantaj yani mesela benim de üniversite öğrencisi danışanlarım da oldu ve oluyor da. Senin orada daha yakın olman senin için aslında önemli bir avantaj.
Evet.
Yani zaten o yılların içerisinde olman, onun ruh halini, durumunu daha iyi anlayabilecek olman vesaire, onun avantajları da var diye düşünmek lazım.
Hı hı. Evet, aslında kendi beceri ve kapasitelerim içerisinde, yani senin yaptığının aynısı olmuyordur benim yaptığım ama benim yaptığımı da sen belki yapmıyorsundur gibi bir şey.
Evet.
Herkesin kendi becerileri, kapasitesine göre şeyi gördüm yani bu sene. Gerçekten yaşın kaç olursa olsun, deneyimin ne kadar olursa olsun senin de ortaya koyabileceğin, üretebileceğin, çıkarabileceğin güzel, çirkin ne olursa bir şey var. Ve onu yaptıkça zaten gelişiyorsun.
Evet, girişimciliğin anahtarı da o zaman hani şey gibi, yapmanın yolu yapmaktır, onun da yolu yapamamaktır.
<laughs> Evet.
Girişimci olmanın yolu girişimci olmaktır, onun da yolu olamamaktır. Olamadığından öğrenerek girişimci olma yolculuğunda Çevik Yaşam'la devam.
Devam.
Teşekkürler katılımın için.
Ben teşekkür ederim.